Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en kolay şekilde yurt dışından ödeme almayı göstereceğim. Bunun için Payoneer uygulamanızın olması lazım. Ayrıca ayrıyetten bir hesap açmanız da lazım. Hesap açtıktan sonra arkadaşlar, ben size Google'dan göstereceğim. Hesap açtıktan sonra siz de Google'dan girmeniz lazım. Google'dan girdikten sonra burada Get Paid var. Ödeme alma. Ödeme almaya basıyoruz. Burada Revising Account var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Bende şu an iki tane var. Siz buradan hesap isteği göndereceksiniz. Next diyeceksiniz burayı. Evet. Burada beş tane seçeneğiniz olacak. Amerika, Avrupa, İngiltere, Kanada, Avustralya. Size ihtiyacınız olan yurt dışı bankasını seçip devam edebilirsiniz. Ben şimdilik yapmayacağım çünkü bunlara ihtiyacım yok. Çok basit. Ekstra bir şey istemiyor zaten. Evet. Size göstereyim. Evet. Hesap açtıktan sonra karşınıza böyle bir yer gelecek. Avrupa açtınız diyelim. Avrupa'yı açtıktan sonra bankanızın ismi, I B A N numaranız gözükecek arkadaşlar. Eğer aklınızda bir soru kalırsa bana özelden ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.